Ali Kağan hoş geldin.
Hoş buldum. Tekrardan SOSYOSELF'te olmak çok mutluluk verici benim için de.
Zaten SOSYOSELF'in dışında değildin de Türkiye'nin dışındaydın diyelim.
Evet, hem öyle ama hani kamera karşısında olmak da ayrıyetten bir keyifli oluyor tabii.
<laughs> Evet evet kesinlikle. Birlikte seninle yayın yapmayı özledik değil mi?
Değil mi ya? Çok güzel oluyor, doğru.
<laughs> Bugün arkadaşlar konuğun birine yeni bir bölüm çekiyoruz. Bugünkü konumuz da yurt dışında yüksek lisans yapmak. Ali Kağan, önce bir özetle bize senin tecrübeni genel anlamda bir bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsedeyim. Ben de e, yurt dışında yüksek lisans yapıyorum. İlk senemi tamamladım. Şu anda Avrupa'da yapıyorum ben, İtalya'da. Tabii ki başka ülkelerde de yapan bir sürü tanıdığım arkadaşım var. Son dönemde de çok arttı bu. Benim tercihlerim arasında İtalya'da iyi bir üniversite tutunca orayı tercih ettim.
Süper. E, peki bu süreç nasıl başladı? Başvuru evresinden bir bahsedelim önce arkadaşlara.
Tabii sebeplerine çok fazla girmiyorum. Hem politize etmemek için konuyu hem de açıkçası böyle böyle mızmızlandığımız bir an olmasın diye. Siz aklınıza bunu koyduysanız diyeyim, siz bunu yapmak istiyorsanız herhangi bir sebeple eğitiminiz, hayatınız, ülke şartlarınız neyse. Başvuru süreçleri birazcık stresli geçiyor Oğuzhan açıkçası. Ben bunu hani net bir şekilde söyleyebilirim. Ben de yaşadım. Çünkü bunlar çok katmanlı süreçler. Nasıl söyleyeyim size? Şimdi bir yeterliliklerinizi elde etmeniz için, yeterliliklerinizi sağlamak için o başvuruya, daha başvuru aşamasında bir sürü evraka ihtiyacınız oluyor. O evrakları toplamanız için bir sürü bürokrasi kovalamanız gerekiyor. Çok zor şeyler demiyorum bunlar bu arada. Bunlar böyle hani biraz sadece uğraştırıcı, gündelik hayatın dışında şeyler olduğu için bazen bunaltabiliyor insanları. Onun dışında bir takım sınavlara girmek ve o sınavlardan yeterli puanları almanızın hani size faydası sağlayacağı için hani bunların sonucunu beklemek gibi bir süreciniz oluyor. Hem girmek, hem hazırlanmak, hem onu yaşamak, hem de beklemek süreçleri. Bir de hep bir deadline, hani hep bir son tarih var ya her işte. Özellikle böyle bürokratik işlerde. O yüzden de aslında biraz zorlaşıyor işler. Şimdi bu sınavlar vesaireler derken de I E L T S, TOEFL gibi dil sınavları da olabilir. Ya da GMAT gibi böyle biraz daha teknik ya da hani Avrupa'da başvurduğunuz özellikle okulların yeterlilikleriyle alakalı buradaki aslında üniversite sınavları benzeri bir sınava girmeniz de gerekebilir. Bu bölümden bölüme, ülkeden ülkeye şartlara göre değişebilir. Bunları herkes hani aynı şekilde devam etmek zorunda değil. Kimisi benim bildiğim kadarıyla okulunuzdan dil belgesini de kabul ediyor. Kimisi üniversite sınavınızın sonucunu geçerli buluyor zaten. Kimisi de diplomanızı farklı şekillerde diploma ekleriyle sunduğunuzda kabul ediyor vesaire. Bu süreçleri tamamladığınızda hani sınavlarınıza girdiniz, gerekli belgelerinizi toparladınız, başvurmak kalıyor aslında. Başvurma süreçlerini şöyle demek ki çok isterdim. Eylül'de başlar, hani Ekim'de biter, Kasım'da biter vesaire ama her ülke çok fark ediyor. Hani bazı ülkeler var Eylül'de açılıyor, Kasım'da bitiyor. Bazıları Fransa gibi ülkeler mesela biraz daha Şubat, Mart aylarında açılıyor, sonra kapanıyor. Kanada gibi ülkeler zaman zaman bazı Kanada'daki okullar yazın açık oluyor başvuruları. Nordik ülkeler yine biraz daha sonbahar zamanlarında vesaire oluyor. Bunları biraz üniversite üniversite hedeflerinize göre sizin böyle şey yapmanız lazım, takip etmeniz.
Üniversite sitelerine, bazen işte bizim Milli Eğitim Bakanlığımız gibi hani böyle genel hani ülkenin aslında standartlarını belirleyen kurumların sitelerine girmeniz, göz atmanız, araştırmanız gerekiyor. Şunu da bir belirtmek isterim. Tabii ki ben şimdi örnek verirken biraz daha Avrupa, Amerika, Kanada vesaire gibi örnekler veriyorum ama son zamanlarda mesela Doğu'ya da yönelik çok büyük bir ilgi var eğitim anlamında. Çünkü Singapur gibi yerlerde mesela eğitimin kalitesi çok fazla yükseldiği ve orada da gerçekten çok gelecek vadeden kurumlar olduğu için Singapur gibi, Güney Kore gibi, Japonya'yı söylemiyorum bile, o zaten her zaman belli düzeyde, belli kalitede eğitim veren, disipliniyle vesaire bilinen bir millet zaten. Bu tercihlerde var. Arkadaşlar da şunu da söylemiş olayım. İlk akıla hep gerçekten Batı geliyor, hep Avrupa geliyor, Amerika geliyor, Kanada geliyor zaman zaman. Ama işte Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi ya da işte Singapur gibi, Güney Kore gibi, Japonya gibi ülkeleri de mutlaka araştırsınlar. Eğer tabii uzaklıktan yana bir kendilerinin çekinceleri yoksa, ki bu da çok makul bir sebep olabilir.
Ya da istiyorlarsa.
Ya da istiyorlarsa böyle bir araştırmayı da yapabilirler. Ardından kabul aldığınızda size üniversitelerden, yani bu arada tek başvuru yapmayın kesinlikle. Birkaç başvuru yapın. Bu birkaç başvurudan da kabul aldıklarınız arasında seçim yapabilirsiniz.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bir sürü üniversiteyi araştırdın, ülkeleri, üniversiteleri vesaire takip ettin. Senin burada okuduğun ya da işte senin normal lisans eğitimini aldığın okulun bir bağlayıcılığı, işte yüksek lisansla alakalı olabilir, işte bir artısı, eksisi, herhangi bir gerektirdiği bir şey. Ben işte Galatasaray'da işletme okudum. Ben sadece şu okullara, şu bölümlere başvurabilirim gibi bir şey var mı?
Hı hı.
Ya da işte Galatasaray işletmenin sana sağladığı bir fayda ya da işte referans falan durumları nasıl ilerledi?
Şöyle söyleyeyim, aslında hem var hem yok diyebilirim. Bazı yerlerde var gerçekten. Özellikle mesela Fransa'ya başvuracak olursam Galatasaray Üniversitesi'nden Fransa'ya başvurmanın şimdi faydası yok dersem biraz yalan olur. Hem dilini biliyorsunuz hem eğitimi frankofon bir eğitim almışsınız. Bunun faydası olabilir. Ama tek şart diploma değil. Mesela C V'nize de bakarlar. Hani diploma, not ortalaması vesaire, transkript, hangi dersleri aldınız, hani başvurduğunuz bölümle aldığınız eğitimin en azından altyapısı benzeşiyor mu diye bunları bir check ederler. Ama işte C V'nize bakarlar, referans mektuplarınıza bakarlar, sizin hazırladığınız motivasyon mektuplarına bakarlar. Bunları bir total olarak hani yüzdelere bölüp aslında bunları bu şekilde değerlendirirler. Sadece üniversite olarak hani arkadaşların düşünmesine gerek yok. Çok kısa örnek vereyim. Mesela siz çok yeni nesil bir işte çok güzel tecrübeler edinmişsinizdir. Atıyorum robotikte. Siz robotik okumamış olsanız bile o yaptığınız C V'nizde gözüken ciddi hani robotik projeleri sizin atıyorum bir ülkede baş, başvuracağınız master ya da doktora, bu arada hani öyle de sınırlandırmayayım, master ya da doktora başvurunuzda çok ciddi etken olabilir. Şeyi de bahsedeyim, referans mektupları ve motivasyon mektubu demiştim. O zaman onları da çok kısa açayım.
Referans mektuplarının mesela aslında çeşitliliği de önemli. Yani sadece hocalarınızdan almaktansa eğer bir sınır yoksa, hani bir ya da sadece iki vesaire gibi bir şey yoksa iş hayatından da aslında referans mektupları alabilirsiniz. İş hayatındaki tanıdıklarınızdan, yöneticilerinizden, eski yöneticilerinizden, hani güzel mevkilerdeki insanlardan aslında böyle şeyler, referans mektupları alırsanız C V gibi aslında yan bir etki de yapabilir bu sizler için. Kendi motivasyon mektubunuz da tabii ki de ülkeye göre, ülkenin aslında insanlara ve hani geleceğe yaklaşımına göre, öğrencilere yaklaşımına göre, üniversitenin de hani birazcık geçmişine ve yapmaya çalıştığı şeylere göre zaman zaman bazı önceden yazdığınız referans mektuplarını uyarlayarak, bazen gerçekten özenip tekrardan yazarak hazırlayabilirsiniz.
Sonraki süreçte neler olmaya başlıyor?
Ondan sonra aslında sizin bir artık vize başvurusu, eğer vize gerektiren bir ülkeye başvurduysanız yüksek lisans için vize başvurusu durumunuz oluyor.
Bu özel bir vize mi peki?
Bu evet öğrenci vizesi oluyor bu. Hani turist vizesi değil, öyle söyleyebilirim. Farklı bir periyotta veriliyor. Yani mesela turist vizesinin zaman zaman çok kısası da olabilir ama öğrenci vizesi en az genelde bir yıl oluyor. Hani bir yılını orada doldur. O sırada da zaten orada oturum iznine başvur. Sonra vizeye ihtiyacın kalmasın gibi düşünebiliriz. Bir yandan da hani aslında okuldan okula, ülkeden ülkeye değişiyor demiştim ama bursların da aslında işte okul başlamaya yakın, bazen okulun ilk ayında ama bazen de gerçekten üç dört ay öncesinde başvuruları oluyor. Bunlar aslında birazcık kötü. Şimdi sen başvurunu yapmışsın, kabul almışsın. Burs çıkacak mı çıkmayacak mı daha bilmiyorsun. Hani kabulünden sonra bursunun çıkıp çıkmadığını anlaman bazen kötü oluyor gerçekten. Hani özellikle bursa çok ihtiyacı olup burssuz şekilde okuyamayacak arkadaşlar için. Ama genelde her okulun mutlaka bir burs şeyi, burs opsiyonu olur. Bu okulla, okula bağış yapanlarla sağlanıyor olabilir. Şehrin bir bursu olabilir. Böyle hani şey yapmasınlar sadece. Hani okulda burs çıkmadı ya da işte okulun spesifik bir bursu çıkmadı. Ülkenin bursu olabilir. Bölgenin bursu olabilir. Yani şöyle düşünün. Siz Çanakkale'de bir okula başvurdunuz. Çanakkale on sekiz Mart'ın bir bursu olabilir. Çanakkale'nin olabilir. Marmara bölgesinin olabilir. Türkiye'nin olabilir. Yani sizin böyle bir sağlam araştırma yapmanız gerekiyor.
Özelden genele bir bakmaları lazım.
Evet. Ama bu durum çok fazla yaygınlaştığı için son dönemde internette atıyorum işte Meksika yüksek lisans burs şartları ya da burs imkanları dediğinizde zaten karşınıza bir sürü bilgi çıkacaktır. Hani eskisi kadar zor ulaşılan bilgiler değil bunlar.
Tamamdır. Kabul aldın, bursunu, oyunu, buyunu hallettin ya da halledemedin. Umuyoruz ki e, gitmeye gücün var. Gideceksin ya da gittin. Ev bulma ya da kalacak yer bulma konusu e, nasıl ilerledi?
Evet, şunu söyleyeyim, mutlaka son ana bırakmasın arkadaşlar. Yani hani Eylül'de falan başlıyorsa okulunuz, Eylül'e bırakırım, gittiğim zaman bakarım gibi bir şey demesinler. Son dönemde sadece Türkiye'den değil, dünyanın her yerinden farklı yerlerde böyle yüksek lisans, doktora vesaire yapmak için öğrenciler geliyor. Haliyle onlar da yaz ayının başından itibaren, hatta ben sana söyleyeyim Nisan Mayıs'tan itibaren evlerini tutmaya, rezerve etmeye başlıyorlar. Sözleşmelerini yapıyorlar. Bu sözleşme sadece şöyle düşünmeyin. Ya sözleşme olsa ne olur, olmasa ne olur, şurada kalırım, burada şunu yaparım. Hani şurada bir tanıdığım varla da olmuyor. Bazı ülkeler sözleşmesiz oturum izni vermiyor. Burs vermiyor. Banka kartı vermiyor. Yani giderim, hostelde kalırım, bir şey yaparım dersiniz. Bursun deadline'ı kaçtı atıyorum. İşte ödemenizi alamadınız. Residence permit, pardon oturma şey izninin şeyi olmadı. Zamanı aşımına uğradı. Bir sürü başınız ağrıyacak. O yüzden bunu böyle bir an önce kabul aldınız. Bursunuz vesaire başvurunuzu yaptınız neyse. Nisan Mayıs'tan sonra kovalayıp ilgili iletişimi, doğru iletişimi kurup evinizi tutmaya ya da kalacak yurdunuz vesaireyi ayarlamaya bakın. Şunu da tavsiye edeyim. Okulların bu noktada çok olmasa da size yardımcı olacak. En azından sizin konuştuğunuz kişilerin size belli şartlar sunan ev sahiplerine ya da yurt sahiplerinin fake olup olmadığı hakkında bilgi verebilecek geçmişleri oluyor en azından. Yani ben mesela e, ev ararken sürekli mesela okulda bir WhatsApp şeyi kurmuşlardı, hatta WhatsApp attı. Ya böyle böyle bir yerle konuşuyorum, benden işte e, nüfus cüzdanı, pardon <laughs> pasaport vesaire istedi. Hani atayım mı sizce kontrat? Hayır, bu şey dolandırıcı, sakın atma. E, biz şikayet şeyini başlattık vesaire gibi çok destek olmuşlardı. Ben de iki üç dolandırıcının elinden geçtim yani onlar sayesinde.
Hmm.
Elinden kurtuldum diyeyim daha doğrusu.
Güzel, gittik, yerleştik, sözleşmemizi yaptık. Yurt ya da ev artık neresiyse. Artık orada okul, yaşantı kısmına biraz geçiyoruz. Şimdi orada yaşama ve okuma konusuna girelim biraz.
Tamamdır. Ben en azından Avrupa hakkında konuşabilirim. E, farklı yerler hakkında tabii ki arkadaşlarımdan çok duyuyorum ama en azından kendi tecrübemden bahsedeyim. Biraz daha ciddi buluyorum ben üniversiteleri e, orada. Hani burada biraz daha son dönemde özellikle bence özellikle pandemiden sonra böyle bir herkesi geçirelim, herkes böyle bitirsin ve yani inanılmayacak not ortalamalarında, inanılmayacak başarılarla herkesin böyle hani mezun olduğu. Bunu hatta biraz daha genişleterek çok üniversite açılması sebebiyle hani genel eğitim kalitesinin düşmesine de bağlayabiliriz. Bu çok bambaşka bir konu olur ama en azından şu anda Avrupa'da ne kadar orada da eğitimin kalitesi düşüyor olsa da biraz daha ciddi, hatta biraz daha zorlayıcı bir ortam var diyebilirim. Tabii ki dersten derse değişebilir, bölümden bölüme değişebilir ama gerçekten böyle odaklandığınız, kendinizi hani ona vermeniz gereken, zamanınızı ona vermeniz gereken bir sürece dönüşüyor.
Biraz da hani İtalya'da ya da Avrupa'da yaşam nasıl, oraya nasıl adapte oldun?
Şöyle bir şey söyleyeyim, aşırı derecede bununla alakalı problem yaşayan, hayal kırıklığı yaşayan, Dönen, zaman zaman mutlu olmayan, tabii ki çok fazla insan gittiği geldiği için şimdi herkesin yüzde yüz mutlu olmasını beklemek de anlamsız. Beklentilere göre değişiyor, hayat şartlarına göre değişiyor, yaşa göre çok değişiyor özellikle. Genellikle küçük yaşlarda gidenler bazen çok daha iyi adapte olurken bazen de onlar asıl en çok hani sosyal ortama ihtiyaç duyduğu için belki de adapte olamayabiliyorlar. Her ne olursa olsun bence ilk yapılması gereken şey şu, ilk hani bakış açısı şu. Ha bunu herkes bilir diyecekler ama kimse uygulamıyor ama buradaki hayatı iyisiyle kötüsüyle yanımızda götürmeyi beklemememiz lazım. Şunu kastetmiyorum. Tabii ki orada arkadaşların yok, burada kaldılar. O, hani onları da yanında götürmeye çalışıyorsun vesaire gibi bir şey değil. Hayatının ve hayat tarzının da değişeceğini biraz kabul ederek gitmen gerekiyor. Bunu zaten kabul etmediği için aslında bir sürü insan, ben mesela Türk olduğumuz için biz Türklerden örnek vereyim. Türkler olarak geziyorlar mesela. Çünkü adam o hani o muhafazakar hayat tarzını, muhafazakarı bu arada hani bir dini yönelim olarak söylemiyorum. Hani kendini korumaya çalıştığı yaşam tarzını sürekli stabil tutabilmek için bu sefer sadece Türk çevrelerinde, Türkiye'de yaşar gibi hayatına devam ediyor. Bu da aslında hem onun oradaki deneyimine bir fayda sağlamıyor, hem başka bir yere onu adapte edip aslında onda bir gelişime sebebiyet vermiyor. Hem de aslında ana amacını kaçırmış oluyor işin. Bunu bu arada sadece Türkler yapmıyor. Gerçekten Ruslar Ruslarla takılıyor, ne bileyim Endonezyalılar belki Endonezyalılarla takılıyordur. Hani böyle bir durum gerçekten oluyor. Şunu bile söyleyeyim, gelişmiş ülkelerde bile böyle. İspanyollar İspanyollarla takılıyor. Fransızlar Fransızlarla takılıyor. Böyle bir zorunluluk yok. Benim mesela hiç hani Türk özellikle yakın arkadaşım yok. Hepsi farklı farklı ülkelerden. Bu da benim hani çabalamamla, hani gelin hepiniz arkadaş olalımlarla vesaire değil. Hani sadece ne bileyim kibar, arkadaş canlısı biri olmayla alakalı. Ama bana mesela benim tavsiyem, spesifik bir tavsiyem olacak olsa bir takım sporuna mesela yazılmalarını, bir takım aktivitesi yapmaya çalışmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Spor olmak zorunda değil. Koro olur, ne bileyim sinema kulübü olur, yemek kulübü olur, gastronomi kulübü olur vesaire. Üniversite bazında da değil. Şehrin, yani İstanbul gibi düşünün mesela. İstanbul'un bir işte fotoğrafçılık kulübü olur, bir işte yemek kulübü olur, bir spor kulübü olur. Ben mesela rugby takımına başladım orada. Rugby oynamanın dışında orada edindiğim arkadaşlıklar, orada edindiğim, orada hani tatmin ettiğim sosyalleşme arzusunu gerçekten hani okul dahil olmak üzere farklı yerlerde çok böyle eşit bir şekilde yaşayamadım. O yüzden beni böyle direkt yaşantının, sosyal yaşantının ve oradaki hayatın içine alan bir etmen oldu. Dediğim gibi siz de bir strateji geliştirebilirsiniz. Hani takım şeyi bilmem ne, etkinlikler vesaire olmasının dışında.
E, onları da hatta yorumlara yazarsınız. Biz de öğreniriz. Biz de bir daha bir şey yapacağımız zaman başkalarını öğreniriz. Ya da arkadaşlarımız görüp yorumlardan hani okurlar, bak aa bu da mantıklıymış derler. Onu da mutlaka alalım biz de yorumlara.
Bu bir senede böyle atıyorum aklına ilk gelen iyi, kötü, komik, acı vesaire bir unutamadığın bir olay mesela var mı?
Aslında bir sürü şey var. Hani kendimce çok kibar, çok güzel hani gördüğüm, ettiğim ya da böyle iyi hissettiğim çok fazla anı var. Çok fazla şey var. Ama mesela bakın şunu söyleyeyim. Aslında bir yabancı olmanın, eğer siz o toplumun parçası olmaya en azından bir çaba sarf ettiyseniz bir yere kadar önemi olmadığını, bir yerden sonra da aslında artık e, o kümenin dışında olmadığınızı fark etmenizi sağlayacak bir anı anlatmak istiyorum. Ben takımımda ilk zamanlarda özellikle daha çok dinlemeye çalışan, anlamaya çalışan, yani dili de bilmediğim için, İtalyancayı da bilmediğim için ufak tefek birilerine sorarak, tercümesini isteyerekten böyle herkesi anlamak için, güncel durumları anlamak için, taktikleri anlamak için vesaire kovalarken bir gün böyle bir takım krizi yaşandı. Maçlar kaybediliyor, bir şey oluyor. Kaptanın bize bir uzun konuşma yapması gerekti. Soyunma odasında toplandık. Yaklaşık otuz kişi, tüm takım yedekler vesaireler. otuz dakika bir konuşma yaptı kaptan. İtalyanca. Ben yani şimdi mesela biraz daha nispeten İtalyanca biliyorum ama o zaman hiç bilmiyordum gerçekten. Hani ciao falan da en fazla. otuz dakika konuştu, bitirdi konuşmasını ve dedi ki herkesten önce dinlediği için Ali'ye çok teşekkür ederim. otuz dakika boyunca hiçbir şey anlamasa da ne sesini çıkarttı, ne hani bozdu, ne kalkıp gitmeye çalıştı, ne birilerini darladı. Şimdi dedi ben ona bu otuz dakikayı isterse İngilizce olarak da anlatacağım. Bir alkışlayalım Ali'yi dedi. Bütün takım geliyorlar, sırtıma vuruyorlar. <laughs> Yani hani şu onu demek istiyorum. Aslında şunu da diyebilirsin ya, kalk git ya da ne bileyim sıkıl, bozul, et falan filan. Ama ne bekleyebilirsin ki? Sen mesela Manisa'da bir e, halı saha takımına gitsen, hani sana gelip bir İngilizce seminer vermelerini bekleyemezsin. Sen geldin yabancı. Böyle bir hani en azından iyi hissettiğim bir örnek.
Bir şekilde ya aslında özünde şunu diyoruz yine. Adapte olmaya çalışacaksın. Adapte olmaya hazır olmak zorundasın. Çünkü ülkeni değiştiriyorsun, vatanını bırakıp bir şekilde, yani temelli veya değil ama tamamıyla büyük bir konfor alanının dışına çıkıyorsun.
Evet. Evet.
Bunu bir zaten bilerek geliyorsun muhtemelen oraya ama işte daha çok adapte olmak, bir kutunun içine hapsolmaktansa dediğin gibi hayata, okula, insanlara vesaire ne kadar yaşın ilerlemiş olsa da dediğin gibi sınırların daha belli olsa da artık eskiye göre bir şekilde bazen tolerans göstererek, bazen kendinden taviz vererek belki bazı adımlar atman lazım ki yaşamını doğru bir şekilde sürdürebilirsin.
Tabii ki. Evet. Tabii canım, bir de bunlar büyük şeyler de değil yani. Hani gittim ve artık hani bilmem neden vazgeçtim gibi bir durum da yok.
Aynen öyle.
Ufak tefek şeyler yani aslında bunlar.
Tabii tabii.
Ufak tefek toleranslar. Son olarak o zaman ben şöyle bir şey söylemek isterim. Aslında hem bizim için hem hani e, Türkler için, Türkiye için ben ekstra da önemli olduğunu düşünüyorum. Günümüzde artık bu göçmen krizleri dünyanın her yerinde var.
Asya'sında, Avrupa'sında, Amerika'sında, farklı yerlerden, farklı şekillerde, ülkemizde vesaire var. Haliyle dünyanın her yerinde zaten bir sağ, bir faşizm yükselişi var. Hani bu insan haklarının sözde çok yüksek olduğu ülkelerde dahi söz konusu. Ama ben bunun çözümünün bununla kötü yoldan savaşmak olduğunu düşünmüyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz gidip farklı ülkelerde o ülkeye adapte olmaya çalışmaktansa aksine o adaptasyonu farklı insanlar arasında da bozmaya çaba gösterirsek, sistemi kırmaya, dökmeye, çevresinde dolanmaya çalışırsak eğer, biz aslında kendi ülkemizde şikayet ettiğimiz her şeyi valizimize alıp başka bir yere götürmüş, orada da o hastalığı sanki herkese yaymış gibi oluruz. Ben şunu söylemiyorum. Biz ülkemizi orada temsil ediyoruz ya da işte biz orada Türkleri... Yo, böyle benim büyük şeylerim vesaire yok. Ama şunu anlayabiliyorum. Evet, bazı mesela özellikle Afrika ülkelerinde vesaire sömürü geçmişleri olduğu için böyle bir rövanşist tavır oluyor. İntikam almaya çalışan. Anladın mı? Fransa'ya gidecek, kıracak dökecek, çalacak çırpacak. Mantıklı gelmiyor bazen ama anlayabiliyorum en azından. Bizim öyle bir durumumuz da yok. Biz sadece kendimize, çevremize ve yani bulunduğumuz yere sadece zarar vermiş oluyoruz. Kendi değerlerimize de aynı şekilde zarar vermiş oluyoruz. Ve en kötüsü de demek istediğim gibi kendimizle çelişiyoruz. Ülkende şikayet ettiğin, mutsuz olduğun, göçmen politikası, ne bileyim yolsuzluklar, ekonomik problemler, her şeyi gidip orada tren biletini ödememeye indirgeyerek, otobüste kontrol varken kaçtım, işte ne bileyim sana şu vergi ödenecekti, ödemedim, ülkeye döndüm. Ya bunlarla kazanacaksak bir şeyler, hani üç euro ile beş euro ile aslında hani Türkiye'de şikayet ettiğimiz şey kendimizmişiz, Türkiye'yi de yanımızda götürmüşüz oluruz. Burayı güzelleştirmek istiyorsak önce burayı sanki güzelleştirmemiz lazım gibi geliyor bana. Bunu kimseye ders vermek için söylemiyorum ama en azından belki de kafasında herkesin bir eser çünkü. Anladın mı yani? Gezerken, turist olarak gezerken bile. Ödememek varken, hani kaçabilmek varken, kurtarabilmek varken
Burada gördüğü yolsuzluk diyelim hadi adına ya da işte bu tarz kötü e, örnekleri orada yapınca sanki zeka e, ürünüymüş gibi e, lanse ettiği için kendi zihninde bunun yanılgısına düşüyor insanlar aslında.
meşruymuş gibi ya da
Ama hiç alakası yok maalesef ki.
belki de. Kesinlikle ve çok büyük bir çelişki barındırıyor. Bizim ülkemizde de bir şeylerin güzel gitmesi için bizlerin aslında bunu hani doğru yönlendirmesi gerekecek yarın öbür gün yaşlandığımızda, belli yaşlara geldiğimizde. O yüzden bunu dediğim gibi kendimizde başlatalım. Ahlaklı olmak, Türk olmakla, Alman olmakla, Fransız olmakla, Faslı olmakla alakalı bir şey değil. Birilerine bir şekilde zarar vermek burada iyi, orada kötü değil.
O yüzden hani böyle çok dediğim gibi geniş bir konu ama bence arkadaşlar beni anlamıştır. Başlarını ağrıttık. Teşekkür ederim onlara da.
Estağfurullah. Ali Kağan, teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İtalya'dan geldin, ayağının tozuyla hemen bir konuğun biri <laughs> videosunu patlatmış olduk.
Geldim ya.
Bence çok da faydalı bir video oldu. Zaten söyledin. Sorusu olan, ekleyeceği olan, farklı ülkelerde yaşadığı spesifik tecrübeleri olan insanlar varsa yorumlara zaten bekliyoruz. Videoyu kapat lütfen.
Süper. Benim de yanlışlarım olabilir, yanlış hatırladığım şeyler olabilir, fikirlerimiz uyuşmayabilir. Kesinlikle arkadaşlar da yorumlarını belirtsin ki biz de aslında en doğruyu arkadaşlara sağlamış olalım başka ileride izleyeceklere. Beni dinledikleri için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olur anlattığım şeylerde. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, varsa arkadaşlarınız benzer serüvenleri yapmak isteyen onlarla paylaşmayı unutmayın.